Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber MSP hacklendi mi onu konuşacağız. Yani anlatım. Bu arada arkadaşlar 1-2 haftadır yoktum. Bunun nedenini açıklayacağım. Zaten durumumda da belirtmiştim şurada. Nedeni arkadaşlar ben köye gitmiştim ve orada tatildeydim. Ve bu yüzden 1-2 haftadır yoktum. MSP'ye bir kere falan girdim sanırım. Bir kere falan girdim büyük ihtimalle, aynen. Bir kere girdim ve geri çıktım zaten, 10 dakika falan sürdü. Bir de internet olmadığı için video çekemedim. Videoyu çektim ama yayınlayamadım. Evet. Geldim bakın. Ben göstereyim o şeyi bulup hemen. Neyse her neyse. Bir de hesabım kankamdaydı ama sanırım o da hiç girmedi hesabı, bilmiyorum. Yani ben bir kere girdim. Bu arada özel film tepkilifi kaldı. Yani bu açıklama arkadaşlar hem MSP'den hem de neden yoktum. Bu arada fame'leri yükseltmiş herhalde, anlamadım çünkü bu kadar nasıl az fame kalmış, neyse. Yani arkadaşlar ben yoktum, köye gitmiştim. Bu arada yeni tema falan gelmiş. Tema kombini yaptım biraz. Ve şu anda asıl konuya geçelim. MSP hacklendi mi? Bence MSP hacklenmedi. Güncelleme geliyor olabilir. İstekleri kabul edemiyorum. MSP'm çöküyor. Ama yani birkaç tane kabul edebilirim mesela. Daha sonra ilk istek atanlardan kabul ederim. Bayağı bir istek geliyor yani. Ama kabul edemiyorum işte. Hemen yazayım ben. Ama Nova'nın hesabı hacklenmiş olabilir veya hacklendi zaten, bunu bütün herkes konuşuyor. Hadi. Ay bu yarım saat açılmıyor ya. Bir gıcık oluyorum bazen. Ve hemen arkadaşlar şey yazmayın. Hemen hesabımı, YouTube hesabımı bulamayınca bazı kişiler hemen bana yazıyor ki senin YouTube kanalın yok falan, insanları kandırma falan. Aman yazsınlar, umurumda değil ya. Pixie'yi buldum bu arada. Bu normal ya, Pixie niye iki tane var anlamadım. Jut Gamers'ler. Bir tema mükemmel mağazayı ziyaret et. Bu arada arkadaşlar MSP'den izleniyor olabilirsiniz. Bu yüzden bence ben kağıtla bantladım kamera bölümünü. Kağıt. Oha bu ne? Bir dakika, boş olan arkadaşlık yerini görüyor musunuz? Bir dakika şurayı göstereceğim. Allah. <laughs> Tam ekran yaptım.
Durun göstereyim. Evet, görüyor musunuz? Şuralar boyanmış gibi yani. Şuralar. Her neyse ya, bunu fazla takmayacağım. Evet. Ay, Pixie'ye bakmadım. Pixie neyse, Pixie. Ben küfür ediyordum bu videoda. Bence hacklenmedi. Moderatörler falan sohbet odasındaymış. Bence yani biz bak bende öyle değil mesela şu saç. Neyse oraya geçelim. Yani bir arkadaşımdan gördüm ben de MSP hacklenmiş falan diyorlardı. Kafeye giriyoruz arkadaşlar ve Pixie yok. Şu an bence o yani MSP'nin bir şeyiydi ya da hacklenmemiştir bence ya. Ama gördüğünüz gibi ananı dur lan. Ananar tövbe. Küfür ediyordum yani. Ben Pixie'nin bu şey olacağını sanmadım. Bir dakika. Oha, Pixie oyunda lan. Yuh. Bir dakika, şuradan kalem seçiyorum. Pixstar. Şu an Pixie ile poz veriyoruz. Pixie ile evleneceğiz biz buradan gidip videodan sonra. Allah'ım yarabbim, bu nedir? Pixie oyunda. Şurayı sileyim bu arada. Pixie oyunda aga, bu nedir? Oha. Mod falan da bulabilirim umarım. Bakalım bir. Selam Pixie'ciğim yazalım. Videodayım. Selam Pixie abla. Videodayım yazalım. Oha diyorum. Bu ne? Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Fazla MSP'ye oynayamayabilirim. Video gelemeyebilirim. Hemen kanalı bırak diye abonelikten çıkmayın. Çünkü bu sene liseye geçiş sınavım var ve bundan çok çalışacağım için arkadaşlar oyuna giremeyebilirim, video atamayabilirim. Bugün gördüğünüz gibi yani köyden geldim ve direkt hemen video atayım demedim. Yani bir 3-4 saattir ders çalışıyorum. Beynim <laughs> gitti, bayağı bitti. Yani hemen şey yapmayın. Hemen bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bıraktı gitti işte, bazıları şey abonelikten çıkmış sanırım ve gıcık olmam bu duruma. Neyse ben hemen arkadaşlar bir mod bulup geleyim. Evet arkadaşlar, bir de sizlere bir şey söyleyeceğim. İlk önce arkadaşlar benim kanalıma abone olun. Yani olur musunuz? Yani olursunuz. Evet. Benim kanalım ve diğer kanallara abone olun. Bu arada bu videom çok izlenmiş ve çok mutlu oldum şu anda. 67 aboneyiz. Yani 67 kişiyiz.
Böyle. Bir de şu kanallara abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. MSP Mavi Kiraz, MSP Erik, Melik Hamsi. Bu arkadaşımız gerçekten çekilişler falan yapıyor. Ona da şey yapın işte, yardımcı falan da olun. Destek de olun. MSP Sevim. Kankamın kanalı. Gerçekten o da VIP ticket, VIP bilmem ne çekilişleri yapıyor. Yani ihtiyacı olanlar bu iki kanala abone olsun VIP konusunda. Milkemsi ve MSP Sevim kanalına güvenebilirsiniz. Bu iki kanal VIP çekilişleri falan yapıyor yani. Biz MSP Sevim'le ortak bir çekiliş yapacağız bu arada. MSP Pizzat de bu benim kankamın kanalı ama oyunu şu anda tatilde olduğu için oyuna giremiyor. Ama abone olursanız sevinirim. Bu da MSP Karılamaz. Biz bu kızla daha yeni tanıştık MSP'den. Bu kız da MSP filmleri falan çekiyor sanırım ama izlemedim ama izleyeceğim. Sanırım izlemiştim, bilmiyorum. Bu kızın kanalına da abone olursanız beni sevindirirsiniz. Bir de abone olmayacağınız kanallar <laughs> var diyormuşum falan, şaka. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yani video bu kadardı. Evet, bu kalbi de size gönderiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli, çok değerli. Yorumlarda bir şeyler yazarsanız sevinirim. Bay bay.